Hepinize merhaba, Oyun Portal'dan Selim abim, Garbarius'tan Cem'le birlikte, yani ekiple Gartic io oynuyoruz. YouTuber'ları tahmin etmeye çalışacağız. Beyler hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Aranızdaki en yetenekli çizimci olarak sizi selamlıyorum. Hadi başlayın.
Hadi yardır.
Haydi.
Arkadaşlar bu arada daha fazla Gartic io için ekip kaç like istiyorsunuz?
O! on beş bin üç yüz beş.
yirmi beş bin.
Tamam. Cem yirmi beş bin istedi. Arkadaşlar daha fazla Gartic io için likelamayı unutmayın.
Garbarius değil mi ya bu?
Garbarius değil ya.
<chuckles> O!
Oha bu bir dakika, çöp çöp bu.
Ne bu? Davul bu.
Hayır. Davul, davul.
Davul mu?
Davul yok, davul değil ya.
Davul. Abi sen ne çiziyorsun sorması ayıp?
Burayı bir havuz düşünün.
He, havuza atlıyor.
Ee?
Bir YouTuber'ın içeriği.
Oo, buldum. Buldum.
Ben de buldum lan.
Oha lan!
Hadi bakayım.
Oğlum bu adam niye bu kadar havuzla özdeşleşti ki, ne alaka?
Oha lan!
<chuckles> Ne bileyim.
Ne bileyim oğlum, böyle havuzun dibinde böyle şey yapıyor ya, vücut geliştirme falan.
Hmm.
Allah Allah.
Tamam.
<chuckles>
Allah Allah Allah.
Ee, şimdi ben şimdi ben bir şey çiziyorum. Bunu nasıl çizeceğimi inanın bilmiyorum.
Çok deli bir hareket.
Birazcık ipucu vermem lazım. Yoksa çizemem yani.
Garbarius. Değil. Aha ne bu? Ne lan bu?
Kim?
M var. M nokta yazıyor.
Ne yapıyorum lan ben?
Eee,
Ya bu şey.
Sarp,
oğlum ne yapıyorsun sen ya?
Ya abi ben bunu ben bunu nasıl çizeceğim ki ya?
Sarp ne yapıyor? Ne çiziyorsun?
Bunun saçı böyle şey, böyle öne geliyor falan.
Saçı öne geliyor ha.
O!
Şey şey şeyler çekiyor. Şey şeyler böyle
Şey şeyler çekiyorsa
Şey şey.
e, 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 eleştirisel.
bu şu. Yok değil.
Ben ne çizdim lan?
Eleştirisel. Porçay yazmışlar zaten.
Ne çiz?
Aynen. <chuckles> İllucem.
Eskiden multiplayer'daydı diye biliyorum.
Eskiden multiplayer'daydı.
Evet. Ha dur lan, dur dur ben malım lan, dur.
Ee.
Ya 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 birinci bir şey söyleyeyim mi kardeşim? Sen ah, sen bildiğin.
<laughs>
Helal helal Cem.
Lan.
King King izle.
Sarp, Sarp o ne lan? <chuckles> O ne lan?
Aa, dur.
O, o ne oğlum? İki tane şey var.
King King kırmızı bu. Kırmızı iki tane top. Ne olur? Cem fesatlık yapma.
Oğlum ne demek fesatlık yapma?
Kırmızı C.
Bir çizdiğin şeye bir, bir daha bir bak.
Ha, kırmızı iki tane top.
Enis Kırmızı top yani sarkıl sarkık duruyor değil mi?
Kiraz.
Oğlum kiraz öyle mi çizilir? Ben bunu yani çizeceğim de anlamayabilirsiniz ya. Bu böyle.
Ya işte sen de benim gibi ipucu vermen lazım Cem.
Tamam vereceğim vereceğim. Bunun böyle bir şeyi var, tamam mı? Böyle bir bunun olduğunu anlarsınız. Anladınız mı?
Yok.
Ne lan o?
Tamam bak. Müz-, müzik, müzik aleti olduğunu anladınız herhalde bunun.
Yatak mı?
Yes!
Oy, helal olsun sana.
Ya bu ne ya?
Sana helal olsun.
A, olmadı.
Ben anladım ya.
Bizim sevdiğimiz bir arkadaşımızdır. Ya benim sevdiğim bir arkadaşımdır bu. Görüşmüşlüğümüz şeyimiz de vardır. Hayır, fare gibi yaratık var. Telefonla oynuyorduk.
Evet.
Hatırlıyor musun o şeyi?
Tamam.
Ne o?
Ne? <chuckles> Kim?
<laughs> Neyi tamam diyorsun o zaman?
Tolga abi.
Kim bu?
Tolga abinin yanında yaratık vardı.
A!
Helal olsun be.
Helal olsun be Takla King.
<chuckles>
otuz bir puansın.
Ulan be.
Hugola selam buradan Ülkan'a.
Bigolo. Bak bu böyleydi.
Abi ne demek bu ya?
<chuckles>
Ha, kiloluydu.
Böyleydi.
Böyleydi.
Böyle oldu.
Nasıl oldu? Zayıf oldu.
Baklavaları var burada.
Allah Allah.
E, Emrecan.
Evet.
A! Bu şey.
Oh.
Aa, ya bu böyle mi anlatılır ya?
Enes Batur.
A-
Ene Enes abim.
<laughs> Enes abi Minecraft çek.
abi böyleydi dediğin de yani o kadar da o kadar da değildi be.
Değil.
Enes benim öz abimdir bu arada.
Enes abim.
Hayır.
Abi şimdi o zaman bu böyle, tamam mı? Bak şimdi üstü, üstün yeteneklerime bak. Cem sen benim kafadansın. Beni anlayacaksın. Bak bu el nereye uzanıyor?
Tamam.
Bir şeye uzanıyor değil mi?
Bu el, eee, uzak bir şeye uzanıyor.
Aynen bak şimdi bunu böyle bir şey gibi bir şey düşün. Tamam mı? Bu böyle buradan burada buradan üf.
Oha!
<laughs>
Oha! Ne çiziyorsun lan?
Burada buradan ü buradan bak bunu bur ağzına getiriyorsun, üflüyorsun.
<laughs>
Yani ne yapıyorsun?
Söylemeyeyim.
<laughs>
<laughs>
Bir şeyi çalıyorsun.
Tabii.
Tamam.
Evet.
Saçları uzun değil, rengine odaklanın. Yani gri saçlı ne demek? Birazcık yaşı var.
Eee, gri saçlı, yaşı var.
Ama saçları da gri değil, ayıp oldu ya. Siyah saçlı.
Oyun portal mı bir şey ağzını çalan?
Yok. Yanında bir de bazı videolarında şey oluyor. Bu.
Çocuğu.
Evet.
Bir şey çalan kim var oğlum?
Ya tamam, Selim abi buldu. Helal olsun lan King. Helal olsun King.
Kim var lan bir şey çalan çocuklu?
<chuckles> YouTube'un en dedesi.
Kim oğlum? Sese gel. Haydi bakayım ya.
Taklaya geldin Cem.
Ulan ya. Taklaya geldin.
<laughs>
<laughs>
<chuckles> O!
Aha şimdi sıra İllü Cem'de.
<unintelligible>
Ben bunu çok garip bir şekilde anlatacağım size. Şimdi böyle bir şey var, tamam mı?
Hımm.
Evet.
Bu bu ne işte mesela?
PlayStation.
Oğlum yazmışım.
Ha plaka lan.
Aynen. Tamam, böyle bir plaka var. Bu plakanın da abi sol kısmında R M yazıyor.
Tamam.
Hangi ülke bu? Şimdi öncelikle ülkeyi bir tane.
Romanya.
Evet, Romanya ile alakalı bir YouTuber.
Kim lan o?
<laughs>
Ama ya ben ben bunu direkt bilirim hani arkadaşım olduğu için de bir şey söyleyeceğim.
Helal olsun. Helal olsun. Helal olsun sana.
R M Romanya'da plakalarda R M mi yazıyor direkt?
Yazıyor herhâlde, bilmiyorum. Romanya'da yaz
Tamam. Ben ben Real
Kim lan bu?
Abi
Madrid falan geldi benim aklıma sen R M yazınca.
Bir şey diyeyim mi? Tipi tipi aynı ama tipi bu.
Ha!
Bire bir aynı çizdim bak. Benziyor değil mi?
Abi direkt bulacaksınız beyler.
Aynı. Saat.
Saat.
Bir kanka bir orada olmaz mı?
<chuckles> Sallıyorum.
Yes! Ultra zeka üç bin beş yüz I Q.
Ne bu şimdi?
Yorumlarda üç bin beş yüz I Q yazın ama tam üç bin beş yüz.
Bu ne ya? O ne? <laughs>
<laughs> Bak şu şuna odaklan.
Bu ne? Bir şey saati falan mı?
Sa sa saate odaklan. İpucu verdim.
Akrep, yelkovan.
Yo, veremedim.
Ne ya?
İpucuna gerek yok abi, bu artık kolay.
Artık daha ne ol
Abi ne bu? Söylesenize bir.
Aa. Allah'ım Cem, Cem, Cem yapma Cem.
Ha! Tamam, anladım.
seksen sekiz
Ceza.
Tamam.
I Q.
seksen sekiz I Q.
<laughs> Ta-
<chuckles>
<unintelligible>
tamam şimdi bir tane böyle bir eleman var. Tamam mı? Ben de hep aynı başlıyorum ya.
<chuckles>
Şöyle kulaklığı var. Tamam mı?
Lavaboda duş alıyor.
Hayır. Kulaklığı var, böyle oyun videosu. Arkasında da bir poster var. Bu posterde de Çok...
Kendi var. Ne oğlum bu?
Heh.
Ha, yo, Baturay değil mi bu?
Yok.
Yo. Ne lan o?
Arkada arkada bir poster var. Video çekiyor, oyun videosu.
Buldum.
Oğlum kim bu N D N G?
Aynen.
Baturay, Mervan.
Hayır, N D N G gibi bakma. Arkada N D N G'nin bir üyesi var. Bunu poster olarak asmış biri.
Abi ben bu arada YouTube Türkiye'yi hiç takip etmiyorum. Oyun videosu mu çekiyor bu?
<unintelligible> Ya otele gidersin, arabayı kime bırakırsın?
Oyun videosu çekiyor.
Vales!
Yani bu mu yani?
<laughs> <laughs>
Çocuğun adı şey oldu. Otele gidersin, arabayı kime bırakırsın? Vales'e bırakırım. Kime bırakacağım?
Evet, YouTube kariyeri bittikten sonra bu işte şaka.
Evet. Aynen. Aynen.
Bu benim en sevdiğim Türk YouTuber'lardan biri.
Tamam bu. Ya yazıklar olsun sana Cem.
Şimdi bunun <laughs> Şimdi bunu böyle ko- komik <laughs> Sarp ya.
<laughs> Cem harbi yazıklar olsun oğlum. <laughs> Ben de direkt Sarp Atilla yazdım yani, ne bileyim ben.
Bunun en ünlü videolarından biri. Normalde bıyığı yok bunun.
Tamam, niye bıyık yaptın ki o zaman?
Ama videolarında bıyık takıyor en ünlü videosunda.
En ünlü videosu.
Kafası biraz kare. Kısa saçları var.
Kafa kare.
Kızım hiç benzemiyor bu arada.
Abi ne bu?
Abi bu e...
Servet Kare'yi yazdım değil mi?
<laughs>
<chuckles>
bu sürekli mahkemeye gider.
Ne lan?
Sürekli mahkemeye gider bu.
Ha, na Porçay değil mi?
Sürekli ma-
Oğlum adam rap şeyi yaptı diye.
Porçay.
Hayır, bu sürekli mahkemeye gider. Bunun böyle bir
O!
Ne bu ya?
helal olsun.
Ya.
Bıyıklı videosunu anladın değil mi sen?
Oy! Evet, anladım.
<laughs>
O!
Abi ben bunu çıkaramam.
Sarp taklaya geldi şu an. Sarp taklaya geldi şu an. Asla bilemeyecek.
Sarp, Sarp bunu çıkaramaz.
Kim oğlum ya?
Asla bilemeyecek.
Abi bu böyle siyasi videolar çekiyor.
Hatta Sahura Doğru diye bir şey vardı, programı vardı. Neydi o?
Huzur ve İrfan.
Ha
Huzur ve İrfan.
Huzur ve İrfan, aynen.
şey ya, tamam Efe Aydal tamam ya ulan ya var ya bir şey söyleyeyim mi?
Efe Aydal ya.
Hatır, tipi geldi aklıma da ismi gelmedi ha. Söyle.
Ya bunu direkt tanıyacaksınız beyler.
Mavi saçlı Jacksepticeye.
<laughs> Mavi saçlı.
Hı.
Mavi saçları mı var ciddi ciddi?
Evet.
Kim oğlum mavi saçlı?
Mavi saçlı kimse yok ya.
Bir ara saçı j ninja d ninja'ya benziyor da değil.
Ha Ninja, aynen, Ninja'ya benziyor şu an.
Aynen.
Kim bu ya?
Ama değil.
Ninka.
<unintelligible>
Ha.
Kim oğlum inceleme çeken mavi saçlı? Ne incelemesi çekiyor?
Sarp bildi galiba. Ya ürün böyle değişik Lego mego işte uza eee, şey.
Adını doğru yazamadım. Doğru, mavi saçlıydı ya. Kardeşim benim, Çin'den bize ürün getir de inceleyelim.
Değil mi? Ha! <laughs> Oğlum desene Çin, Çin desenize ya.
Oha lan! Bu kadar da şey verme.
Mendeburlemur.
Tamam bak şimdi. Bu çok rahat anlatacağım. Bu benim en sevdiğim YouTuber. Aa!
İşte bu!
<laughs>
<laughs> İşte bu! <laughs> İşte.
Oha!
<laughs>
Bana diss atıldı bu videoda şu an.
Helal olsun Sarp. Seni çok seviyorum. Aslan parçası seni ya.
Hayır, hayır. Ben aradan
Cem ben de seni çok seviyorum kardeşim benim ya.
<chuckles> Ben aradan çıkayım istiyorsanız. <chuckles> <chuckles>
<laughs>
<laughs> Abi direkt, direkt tanıyacaksınız bunu.
<chuckles> Ulan ya.
Bak şu tipi bile benziyor. Buradan bulabilen bulsun.
Bu tipine mavi gözlü.
Sanırım buydu rengi. Hatırlamıyorum ama.
Kim lan bu?
Yok şimdi hatır, şimdi anlayacaksın bak. Şimdi hatırlayacaksın.
Lan kim lan?
Ha, ulan ya kardeşim benim.
<laughs>
Ulan bunu niye eski adıyla yazdın King? Ya
Hakikaten eski adı yazıyor. <laughs>
Oha lan doğru.
Ya Yavuz Selim kazandı lan. Böyle iş mi olur ya?
Birinciyim.
Bir, birinciyim.
Birinciyim.
Hadi bir tur daha çevirelim.
Birinciyim.
Şimdi bunlar böyle çok komik bir ekip.
Ekip.
Şapkaları var sürekli.
Şapkaları var.
Sakalları da var böyle şişkolar.
Şişkolar mı?
Ha. Tamam. Şişkolar deyince anladım.
Tamam ben de buldum.
<laughs>
Aa ayıp oluyor ama ya. Şişkolar denir mi ya?
Ama şişkolar.
Ya yok.
Ha kendileri de kabul ediyor gerçi.
Şişkolara ediyor ediyor ya biz.
Yani.
Tamam. Bu benim en sevdiğim kadın YouTuber. Kendisine hayranım.
Hemen yazıyorum tek tek.
At, a- Ulan Cem var ya sen biliyorsun beni ya.
Tamam. Buldum. <laughs> Kadın YouTuber'lar benden sorulur.
<laughs>
<laughs>
O!
Bu arada YouTuber olan e, bütün hanımlar D M'den bana yazabilir.
Neyse. Neyse ama aman diyeyim bak sakın sakın ben böyle dedim diye gidip bir şeyler yazmayın da rezil olmayalım sonra.
<laughs>
Abi bunu direkt tanıyacaksınız ya. Nasıl çizeyim? Şöyle çizelim.
Ay yuh lan.
Oha! Oha! <laughs>
<laughs>
Lan.
Kendini yazıyor bir de Sarp Atilla Oyun Portal.
Lan. Lan. King nasıl buldun?
<laughs> Kend Ben bulurum king.
Bak şimdi sen de bulacaksın Sarp.
Patates mi bu?
Patates gibi.
<chuckles> Patates gibi.
<laughs> Yok lan.
Biraz gibisi fazla oldu. <chuckles>
Saçları uzun herhalde.
Evet.
Bu arada hiç benzemiyor.
Kim bu oğlum?
<chuckles>
Ninja kaplumbağa oldu bu.
<laughs>
Vallahi bu ninja kaplumbağa bir tane.
Oğlum tamam böyle bir şey işte, böyle bir YouTuber. Yok ben bu arada severim patates falan şaka da. Artık bulursun. Hepsini yazıyorum bak. Artık bulursun.
Kim oğlum? Ben siyasetçileri bilmiyorum ya.
O Babalı T V diyor.
Siyasetçi yayıncı kim var abi siyasete atılan?
Başka yok ki.
Ha, ulan ya.
Ay.
Helal olsun. Tamam güzel.
Ben de diyorum ulan kim lan bu ya? Doğru.
<chuckles> Dur.
Yavuz Selim gülü- gülüyor.
Sarp Atilla. Kendini yazıyor.
Şöyle bir saçı vardı.
Tam olarak böyle mi?
Ee, hayda.
Bu nesi abi?
Bu kim lan?
Hı. Çok eski bir YouTuber.
<laughs> Çok eski bir YouTuber.
Ama çizemedim ben şu an.
Şu an hala yayın yapıyor mu?
Yok.
Şu an yapmıyor yayın. Ya yayın dedim, YouTube videosu da mı çekmiyor?
Oha! E, YouTube videosu. <laughs>
<laughs>
Vay ya.
<laughs>
Bir şey diyeyim mi? Çok iyi çizdin.
<laughs>
Çok iyi. Birebir aynı çizdin.
Oy, hadi bakalım.
<chuckles>
<chuckles>
Ben bunu nasıl çizeceğim ya? Ben bunun tipini çizemem abi. Sadece şöyle yapacağım. Şuradan bulun yani. Ne yapayım?
Aa.
Şöyle.
Gözlüklü.
Ne yapıyor bu? Oyun videosu mu?
<laughs> Ne yapıyor?
Aynen. Aynen. PlayStation oynuyor gördüğünüz üzere.
Oyun bir şeyi bu.
Oyun bir şeyi aynen.
Oyun bir şeyi, oyun çok yakın diyor. Oyun neyi? Oyun delisi vardı Tamer. O çok iyiydi mesela. O değil.
Oyun portal çok yakın dedi. <chuckles>
Evet, evet, oyun, oyun var içinde ya.
Roleplay yapıyor.
Oyun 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 ne ya?
Twitch'te roleplay yapıyor.
O!
Lan ne, abi oyun ne gözünü seveyim.
Tamam.
Ben
Bir
G T A.
bil
G T A kim oynuyor abi? Ben <laughs> takip etmiyorum. Kim oynuyor?
Merhaba arkadaşlar.
Ben Fatih.
Diye giriş yapıyor.
Burak!
Ah, son.
Ya.
Bu arada Burak sana hayırlı olsun diliyoruz. Yeni evlendi kardeşimiz bugün.
Ha evet, hayırlı olsun.
Bu benim sevdiğim bir kardeşim. Bunun saçları şöyle yani değişik biraz. Seyrek saçları var ama çok genç. Biraz böyle.
Seyrek saçları var ama çok genç.
Bu böyle tatlı bir gözlük değil bu, göz yani direkt. Tat, tatlı bir arkadaşımız.
Evet.
Hiç benzemiyor. Şuradan anlarsınız. Şuradan anlayacaksınız.
O ne lan?
Bu şey abi işte. Aa, bize en çok oynadığımız oyun bu yani.
Minecraft.
Aynen.
Tamam.
Minecraft'la özdeşleşmiş bir kardeşimiz bu bizim. Yaşı hepimizden küçük.
Ha.
Aynen.
Aynen.
Çok da çok da tatlı bir çocuk. En sevdiğim şeylerden biri, YouTuber'lardan biri. Helal olsun.
Aynen.
O!
Selam olsun.
Bu YouTuber'ı çok seviyorsunuz. Sarp Atilla yazıyor ya.
Oha.
Adam.
Bak s <chuckles> direkt buldu.
Nasıl lan?
Adam.
Nasıl lan?
Adam hemen bak bir de kafasını şey gibi yaptı.
<chuckles>
Aa
Üçgen.
O!
oğlum ben oyun portal yazıyorum iki saattir ya.
<chuckles>
Vay.
Tamam.
Evet.
Takla King.
Takla King.
Takla King.
Tir Sarp Atilla.
Tamam, şimdi ben de senin anlattığın gibi anlatacağım. Bozulmayacağını düşünerekten. Şöyle. Ya bu kadar da değil, abarttım.
Oha!
Böyleyken hafif daha şey bir duruma gelmiş bir YouTuber. Hatta eskiden kafası da tam olarak böyle, artık böyle.
Anam. <laughs> Oğlum nasıl anlattım?
Hayır, Selam.
Sen
Selam.
Buldum.
nasıl anladın?
Selam abi buldu.
Ben buldum.
Sa- saçtan anladı ya.
Buldum direkt.
Eskiden kilolu kel, artık saçlı ve daha bilmiyorum fit fit mi bilmiyorum.
Ee,
Sanki bir ara kilo vermişti.
Fit değil de daha daha zayıf diyelim.
Daha zayıf diyelim. Aynen, tamam.
Evet.
ne?
Sürekli yemek yiyor Cem.
Sürekli yemek yiyor.
Ya Cem oha diyorum sana ya.
Aynen.
Oha diyorum ben.
Yok, ben sana oha diyorum.
Ha şey lan tamam.
Böyle de ipucu
Fırat
Ulan tamam ya.
verilmez ha. Böyle de ipucu verilmez ha.
Sabotaj. Fırat Sabotaj.
Güzel.
Fırat sabotaj.
Sabotaj.
<chuckles>
Ya bunu kim yazdı Allah kahretsin ya. Bunu kim yazdı onu seçmeyeceğim.
Fırat.
En nefret ettiğim YouTuber'ı yazmışsınız.
Oha, kim lan?
Oha!
A, bu değil, onu seçmedim. Arkadaşlar bu eleman. Bunun yaşı var biraz. Bunun biraz yaşı var.
Saç değiştiren biri.
Kim lan?
Evet. Şu an beyaz falan herhalde, emin değilim.
Bu böyle değişik.
Kim lan bu?
Bu böyle değişik bir adam. Tırreğin teki yani. Tırrek birini düşünün.
Hayda. Oyun portal.
<laughs>
<laughs> Oy, oyun portalmış.
As. <chuckles> Ulan ya.
<laughs> Abi sen nasıl sen, sen nasıl Türkiye tırrekten buldun ya?
Yaşı var, beyaz saç. Tırrekten buldum yemin ediyorum ya.
<laughs> Tırrek deyince kendini bildi adam.
Aynen ya. Bu YouTuber çok Türkiye'nin en çalışkan YouTuber'ı. Daha ne diyeyim ya.
En çalışkanı.
En çalışkan.
Evet.
Allah Allah.
Türkiye'nin en çalışkan YouTuber'ı bu olabilir yani.
Sarp Atilla.
E, tabii canım.
<laughs> Tabii tabii canım. Tabii tabii ya.
<laughs> Ta- Tabii efendim.
Tabii efendim.
Bu böyle.
Kafasında kırmızı bandana mı var?
Evet, hep böyle.
<chuckles> Saç ektirmiş Araplara benziyor.
<chuckles> Türkiye.
Duygu Özaslan kalp yaz.
Oha lan.
<laughs> Ay İllu Cem.
Bu kim oğlum?
Maç oyunları oynuyor sürekli. En çalışkan YouTuber işte daha ne diyeyim ya.
A, tamam.
Oha!
Maç oyunları oynuyor. Ha, bandana tamam. Ya doğru, en çalışkan YouTuber bu arada, çok net ya.
Yani Doğru. Doğru sen sana sana çok uzak olduğu için çok geç bildin yani. <chuckles> En çalışkanlık.
<clears throat>
Evet.
Şimdi bu YouTuber gene aynı şekilde çöp adamımızdır.
Sarpatilla.
Mesela şu var, tamam mı? Bak şimdi ne güzel anlatıyorum. Bak bak bak.
<chuckles>
Hı.
Ya şu sarı bu ne o? Anladınız.
Güneş.
Aynen.
Kuzeyde.
Güneş. <laughs> Kuzeyde doğru.
<chuckles> Doğru.
<laughs>
<laughs>
Bir de bu var.
Evet.
Değil mi bak? Anlıyorsunuz şu an.
Doğru.
Mükemmel anlatıyorum sizin için. Sonra
Ee?
Eee?
sonra başka başka şeyler de var değil mi böyle? Hani ne burası? Yukarısı ne?
Yıldız, gökyüzü.
Aynen. Bunlarla ilgili video çeken mükemmel bir YouTuber.
A! Çok severiz, çok severiz.
Oh be Cem be.
Sever. Sevmez miyiz Sarp?
Allah aşkına böyle bö- böyle mi anlattın ya?
Severiz severiz.
Böyle mi anlattın ya?
Abi mükemmel abi.
Güzel anlattı, güzel anlattı, güzel anlattı.
Güzel anlattım. Daha ne yapayım be, daha ne yapayım be.
Daha ne yapsın bu çocuk ya?
<chuckles>
Şimdi bu abimiz, ya benim abim, Selim abinin küçüğü büyük ihtimalle.
Oha.
Oğlum çok niye kötü çiziyorum ya? Bunun böyle bir tipi var. Tipten belki anlarsınız.
Sakallı mı?
Sakallıydı. Bu kadar değildi aslında da.
<laughs>
<chuckles> Bunun şöyle bir şeyi var.
Evet.
Saçı var.
Okey diyor. E gene Jahrein.
<chuckles> Benziyor bu arada. Jahrein'e de benziyor.
Allah Allah.
Ha.
Benziyor ama bu biraz daha şey. Şöyle oldu, böyle oldu. Bunun bir de çok hanımı var. Çok değerli bir tarih hocası.
Sarp bilemez ya, mümkün değil.
Ben bilmem bunu ya.
Bilmiyor mu? Bak, bak çok değerli bir tarih hocasının kocası bu oyun yayınları yapar.
Mümkün değil, bilemez onu.
Bizi, kendimi de gömüyorum bu arada.
Aynen.
Ah buldum.
<chuckles> Can Süngür. Güzel.
Lan buldum da ne oldu?
Yine
Yine Yavuz Selim kazandı.
Lan Yavuz Selim nasıl birinci oldu bu arada ya?
<chuckles> Yine birinciyim ya.
Abi Yavuz Selim çok noob aslında arkadaşlar.
<chuckles>
Umarım keyif almışsınızdır. Daha fazla Gartic için like atmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.